Gayrimenkul Diyalogları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle gayrimenkul danışmanlarının satış işlemlerinde kritik bir öneme sahip olan tapu tahkikatını ele alacağız. Öncelikle tapu tahkikatı nedir diye inceleyelim. Taykidat, mülkiyet hakkını kısıtlayan şerhler, beyanlar, irtifak hakları, gayrimenkul mükellefiyeti belirtmesi ve rehinlerin genel adıdır. Diğer ifadeyle tapu kaydı bilgileridir. Tapu kaydı örneğinin alınması, web tapu sistemi üzerinden başvuru yapılarak alınabilir. Gayrimenkul danışmanı satılması için bir gayrimenkulü portföyüne eklediği zaman önce tapu taykidatı yapmalıdır. Böylece gayrimenkulün hukuken satışa engel bir durumunun olup olmadığını öğrenir. Tapu taykidatını sadece gayrimenkul sahibi veya gayrimenkulle doğrudan ilgili kişiler ve kurumlar yapabilir. Gayrimenkulle ilgili doğrudan bağlantılı olmayan ve gayrimenkul sahibinin onay vermediği hiç kimse gayrimenkulün tapu kayıtlarını inceleyemez. Peki o zaman gayrimenkul danışmanları için önemli olan taşınmazın tapu kayıt bilgilerine kimler ulaşabilir sorusuna cevap verelim. Türk Medeni Kanunu'nun 1020. maddesine göre tapu sicili herkese açıktır. İlgisini inanılır bir şekilde kılan herkes tapu kütüğündeki ilgili sayfanın ve belgelerin tapu memuru önünde kendisine gösterilmesini veya bunların örneklerinin verilmesini isteyebilir. Burada tapu sicili herkese açıktır. Fakat önemli olan tapu kaydı konusunda ilgisini inanılır kılan kişilere bu kayıtlar açıktır. Buna göre öncelikle incelenmek istenen tapu kayıtlarıyla olan ilginin ispatlanması gerekir. Bu ispatlanmadığı takdirde kayıtları incelemek mümkün değildir. İlgili olduğunu ispatlamak şartıyla şu kişiler taşınmazın tapu sicilini inceleyebilirler. Malik bir kişiyle taşınmaz satış vaadi sözleşmesi yapmış ise satış vaadinin alacaklısı taşınmazın tapu sicilini inceleyebilir. Taşınmaz üzerindeki rehinin alacaklısı olan kişi taşınmazın tapu sicilini inceleyebilir. Kamulaştırma yapacak olan idare makamları taşınmazın tapu sicilini inceleyebilir. İcra takibindeki alıcı borçlu olan kişinin taşınmazın tapu sicilini inceleyebilir.
İrtifak hak sahibi olan kişi taşınmazın tapu sicilini inceleyebilir. Yine taşınmaz sahibinin yetki vermiş olması şartıyla ilgili taşınmazla ilgili kredi düzenleyecek olan banka kuruluşu taşınmazın tapu sicilini inceleyebilir. Yine taşınmaz sahibinin yetki vermiş olması şartıyla gayrimenkul değerleme raporu düzenleyecek olan SPK lisanslı gayrimenkul değerleme uzmanı taşınmazın tapu sicilini inceleyebilir. Son olarak taşınmaz sahibinin yetki vermiş olması şartıyla ilgili taşınmazın satışı konusunda yetkilendirilmiş olan gayrimenkul danışmanı yetkilendirildiği taşınmazın tapu sicilini inceleyebilir. Buradan çıkan sonuç şudur ki tapu kayıtları ilgilisi olduğunu ispatlama şartıyla alenidir ve incelenebilir. Tapu sicilini incelemek isteyen kişi Tapu Kadastro Müdürlüğü'ne bir dilekçe yoluyla başvuruda bulunur. Tapu sicilini neden incelemek istediğini açıkça dilekçede beyan eder. Bu konuda karar verme yetkisi Tapu Müdürlüğü'ne aittir. Belirtilen gerekçeyi yeterli görmezse incelemeye izin vermez. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.